Kaloriferleri yaktığımızda çoğumuzun farkında bile olmadan yaptığı çok büyük bir hata var. Bu hata hem doğalgaz faturanızı kabartıyor hem de evinizin havasını kirletiyor. Şimdi size bir soru. Kalorifer peteğinizin içini en son ne zaman temizlediniz? Belki de hiç temizlemediniz, değil mi? Zaten kim temizliyor ki diye düşünebilirsiniz. Genellikle peteğin dışını silip geçiyoruz, temizlendi sanıyoruz. Ama asıl mesele dışı değil, içi. Zamanla peteklerin içinde, o ince kanatçıkların arasında inanılmaz miktarda toz, kir ve hatta örümcek ağı birikiyor. Bu biriken toz tabakası adeta bir yalıtım malzemesi gibi davranıyor. Kaloriferiniz ısınmak için daha fazla enerji harcıyor, daha uzun süre çalışıyor ve sonuç olarak doğalgaz saatiniz adeta çıldırmış gibi dönüyor. Siz de ay sonunda neden bu kadar yüksek fatura geldi diye şaşırıyorsunuz. Üstelik tek sorun parada değil. Kışın kaloriferi ilk açtığınızda odaya yayılan o garip, yanık gibi ağır bir koku olur ya. İşte o koku, peteğin içinde biriken ve ısıyla birlikte havaya karışan o toz ve kirlerden geliyor. Yani aslında kendi evinizin havasını kendi elinizle kirletmiş oluyorsunuz. Düşünsenize, her gün o tozlu havayı soluyorsunuz. Peki bu hem cebimize hem de sağlığımıza zarar veren sorunu nasıl çözeceğiz? Çözümü sandığınızdan çok daha basit. Endişelenmeyin, usta çağırmanıza falan gerek yok. Sadece birkaç dakikanızı ayırarak bu işi kendiniz halledebilirsiniz. İlk olarak kalorifer peteğinin üstündeki ızgarayı çıkarmanız gerekiyor. Çoğu modelde bu ızgara ya yanlardaki klipslerle tutturulmuştur ya da hafifçe yukarı doğru kaldırdığınızda yerinden çıkar. İzgarayı çıkardıktan sonra peteğin içindeki o kanatçıkları göreceksiniz. İşte bizim hedefimiz orası. En pratik yöntemlerden biri şu. Peteğin altına yere ıslak büyük bir bez ya da eski bir havlu serin. Sonra saç kurutma makinesini alın ve soğuk ayarda çalıştırarak yukarıdan peteğin içine doğru hava üfleyin. İçerideki bütün tozlar havanın basıncıyla aşağı doğru hareket edecek ve ıslak beze yapışıp kalacak. Böylece etrafta kirlenmemiş olur. Bu yöntem oldukça işe yarar. Ama size daha etkili, daha profesyonel bir yöntemden bahsedeyim. Radyatör temizleme fırçası. Bu fırçaları internetten ya da yapı marketlerden çok uygun fiyata bulabilirsiniz. İnce ve esnek yapısı sayesinde peteğin en dar ve ulaşılmaz kanallarına bile kolayca giriyor. Fırçayı peteğin aralıklarından içeri sokup birkaç defa yukarı aşağı hareket ettirdiğinizde yılların birikmiş tozunun nasıl çıktığına inanamayacaksınız. İşlem bittikten sonra ızgaranızı geri takın. Hepsi bu kadar. Bu basit temizlik sayesinde kaloriferiniz çok daha hızlı ısınacak, ısıyı odaya daha verimli bir şekilde yayacak ve doğal gaz faturanızda gözle görülür bir düşüş yaşayacaksınız. Unutmayın, küçük bir temizlik hem bütçenize hem de sağlığınıza büyük bir iyilik yapabilir. Bu kış daha sıcak ve daha tasarruflu geçsin istiyorsanız bu yöntemi mutlaka deneyin. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki ipucunda görüşmek üzere.